Hûn amade ne em dest pê bikin. Tenê di mehekê de panzdeh rojnameger hatin girtin û di heman demê de jî
İktidarın siyasi ve ekonomik krizler yaşadığı bu süreçte ilk hedeflenen yine basın emekçileri oluyor. Uluslararası sınır tanımayan gazeteciler verilerine göre Türkiye basın özgürlüğü sıralamasına çok vahim durumda olan ülkeler arasında yer alıyor. Gazeteciler Nazım Daştan ve Cihan Bilgin, Kuzeydoğu Suriye Haber
Evet, defaatle polis anonsludur. Çevik kuvvet yaklaş, yaklaş çevik kuvvet. Burası propaganda yapabileceğiniz bir alan değildir.
Kuzeydoğu Suriye haber takip sırasında
Çevik kuvvetle aşağılamaya izin verilmeyecektir. Gir, kalkan kaldır, çevik kuvvet. Bunlar bunun arasına gir. Güvenlik kuvvet en unsurlar. Sessizlerini yap.
gazetecilerin tutuklanması, mesleklerini icra etmeleri engellenirken dışarıda çalışan gazetecilerin de haber yapmaları baskılara engel, baskılarla engelleniyor.
Var.
Burada!
Necla Demir.
Burada!
Ahmet Güneş.
Ji ber ku yanî li welatekî dema ku rojnameger bên binçavkirin ew nîşaneya wê yekê ku li wî welatî demokrasî tune, hiqûq tune ye. Her wiha mînaka wê jî îro me bi awayekî şênber dît Sofya Alagaş ji ber faaliyetên xwe yê rojnamegeriyê şeş sal û sê meh ceza lê hat. Şeş sal û sê meh ceza lê hat birîn.
Anıyorum. Filistin'deki insanlığa karşı suçları belgeler.
Yani hem e, bunun bir basın ve ifade özgürlüğüne yönelik bir saldırı olduğu hem de e, yine belirttiğim gibi belediye eş başkanı olmasından dolayı seçme ve seçilme hakkına yönelik bir saldırı olarak e, değerlendirmek mümkün.
Basın susturulamaz. Özgür.